Bakalım Saniye'nin videosuna bakacağım. Saniye kardeşimin. Nerede o? İzlemedim. Sadece ileri almışım. TikTok bir haftada ünlü olmak. Yeni bir TikTok. Evet, gerçekten soldaki şeyi yaptım. Anlamadım. TikTok'a mı girmiş?
TikTok, virüsün getirdiği kaosla birlikte iki milyar indirime ulaşan, binlerce efektle her şeyi altmış saniye içinde çekebileceğiniz video paylaşım platformu. Başlarda kimsenin arkasında R G B ışığı olmadan kurgusuz ve lip sync'den oluşan bir programken son yıllarda algoritma ve keşfetin gelmesiyle en büyük sorun karşımızdaydı.
Bizi keşfete düşürmüyorsun. Senin gibi programın am...
Flash'tan daha hızlı yükselen TikTok ve algoritması durmadan insanları ekranı kitlemeye yönelik içerik yapmaya zorluyor ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını
Sonunda da homeless mı olduk? Ayıp lan.
keşfete çıkmak
Ama doğru söylüyorsun. Aynen öyle dediler.
insanları ekranı kitlemeye yönelik içerik yapmaya zorluyor ve üretenler ise bütün kişisel saygınlıklarını keşfete çıkmak için bir kenara bırakıyordu. Uğraşılmamış ve anlamsız binlerce içeriğin inanılmaz şekilde beğeni aldığını ve Charlie adında birinin hep aynı danslarla yüz yedi milyon takipçiye ulaştığını gördükten sonra düşündüm. Gerçekten TikTok'ta ünlü olmak bu kadar kolay mı?
Göster bize Saniye.
Tamam, başlamadan önce halletmemiz gereken birkaç şey var. Gözlemek ve algoritma. İlk olarak TikTok'ta bir hafta boyunca on binlerce video izledim ve en çok izlenme alan videoların iki konsepte ayrıldığını gördüm. İlki cinsiyet odaklı, çıplaklık ve cinsellik üzerine videolardı ve taytı kafama kadar çekerek izlenmem kangren tehlikesi içerdiği için bunu yapamazdım. O yüzden ikinciyi denemem gerekiyordu. Kurgusal mizah ve çalıntı mimler. Neredeyse izlediğim her mizah videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan biri bir çalıntının ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğüm videosunun ya kurgusal ya da yabancılardan biri bir çalıntının ve yüz binlerce beğeniyi özgün olmadan aldıklarını gördüğümde yapacağım şeyi bulmuştum. Üreteceğim içerik konsepti gerçekten çok basitti. Yapacağım tek şey videoları tamamen bu şekilde kopyalamaktı. Yabancı videoları çalabilmek için bir hafta boyunca Instagram'da sadece yabancı meme videolarını beğenerek bir algoritma oluşturdum. TikTok'ta çekeceğim içerikler çoktan hazırdı. Tek kalan şey takipçilerimden linç yememek için bilgilendirme canlı yayını açmaktı.
<laughs> Takipçilerimden linç yememek için. Şu an hani olası bir TikTok'a başlama serüvenimde direkt linçleniyorum yani.
Arkadaşlar, açtığım TikTok hesabını tamamen deneysel içerik için açıyorum. Açacağım hesabında içe çekeceğim videoların tamamı kurgu olmakla beraber hiçbiri ciddi olmayacak. Tamam, her şey hazır. Bir hafta sürem var ve sadece kalitesiz video atarak ünlü olmam gerek. Kullanıcı adım, aslında olmadığım yaş, ben insanım testi, ilgi çekici bir yüz, güzel bir profil dizaynı ve içerideyiz.
Karrayı tersten oku.
E, evet, büyük bir hata olacak. Tamam, saat şu an gece on iki geçti ve ilk videoya başlayabilirim. Gözlemlerime göre insanları olabildiğince ekranda tutmak büyümemizi sağlayacak tek şey. Ortalama bir TikTok izleyicisi hayal edin. Onu yatakta T-Rex gibi yatarken benim videomda nasıl tutabiliriz? Videoya yazı yazmak, okumasını sağlar. Merak uyandırıcı konu ve yeniden izlenebilirlik. Gözünü kırpmazsan yarın çok iyi şeyler olacak. İlk atışa değer gibi.
Kopyalama zamanı. İyiymiş.
Tamam, ikinci video da bitti. Yabancılardan arakladığım illüzyon videosu. otuz saniye noktaya baktırıyorum, sonra elleri falan dalgalanıyor işte, ne bileyim öyle. Sanırım bu iyi izlenebilir. Bütün gece yabancılardan video arakladım ve üç yüz bir takipçi olduk ve videolar ilk saatler için garip bir şekilde bayağı izlendi. Ama bayağı az takipçi geldiğini fark ettim. Az sonra uyumaya gideceğim ama şu an çok güzel bir gün doğumu var. Günaydın. Sadece üç saat uyuyan saniye karşınızda. Erken kalktım çünkü yapacak çok işim var. TikTok'a kendimi adamam gerek. Aynı zamanda dün yatmadan önce gün batımı güzel durduğu için öylesine video atmıştım. Ve sanırım gerçekten garip bir şey oldu. Video beş saatte yüz bin izlendi ve hızlı bir şekilde binlerce takipçi ve izlenme kazandım. Gerçekten beklenmedikti. Tamam, üç tane daha video yükledim. İlki çalıntı meme, pandemiyle alakalı. İkincisi de çalıntı. Bunu yapmayan var mı tarzı bir şey. Ama bizi üçüncüsü ilgilendirecek. Düetler genelde çok tuttuğu için Discord moduma düet yapmam için kurgu bir video çektirdim. Small waist pretty face with the big bang.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Evet, tek yapmam gereken düet.
Arkadaki dolabın rengi neydi?
Kahverengi iki kapaklı, üstünde sarı deriler, yanında kırk iki tane fotoğraf var. Altında mor var, üç tane mor. Üstünde de de altında gri tight var. Sizi yıldızlar gökyüzüne şey bakıyor. Merhaba. Küçük bir gelişme var. Bugün attığım son video zorbalıktan dolayı kaldırılmış. Ne alaka zorbalık ne? Nerede zorbalık var oğlum bu TikTok'ta? Tek yaptığım yüksek sesle konuşmak, başka bir şey yapmıyorum ya. Zorbalıktan silinen videomu fan sayfam paylaşmış. Ve büyük ihtimal onunki de zorbalıktan kalkar demiştim ama adamın attığı bir virgül iki milyon izlenmiş. Benim attığım zorbalıktan silindi, adamın bir milyon izlenmiş. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? bir virgül iki milyon ne? Bana takipçi bile gelmiyor. Adam altı bin takipçi oldu. Her yer onu paylaşıyor. Ben, ben ne ben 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 neredeyim? Ve o kadar fazla fan sayfası ve fake hesabım var ki arama kısmında ben bile çıkmıyorum. Hiçbir yerde yokum. Algoritmadan tamamen silindim. Deney gerçekten kötü gidiyor. Dün gece hiç uyumadım ve iki tane daha video yükledim. İlki annemin eve getirdiği, ödünç aldığı bir market arabası vardı. Onu işte çalmışım gibi yalan attım. Diğeri de çalıntı mizahi bir videoydu.
<laughs> Çalmışım gibi yap.
Ama garip bir şey var. İki videoda yüz bin izlenmeyi geçmiş ve yirmi bin takipçi olmuşum. TikTok'u gerçekten anlamıyorum. Bu nasıl bir... Dün attığım düet silindiği için yine düet videosu attım. Ama bu tutmadı gibi. O yüzden zeki davranmam gerekiyordu. Ve yabancılarda yeni patlayan Even aklıma geldi. Omegle'ye girdiği ve ona gülen birisini gördüğü TikTok'u milyonlarca beğeni aldı. Ama Türkiye'de bilinmiyordu. O yüzden yine Discord modumla Omegle'de birbirimizi aradık. Ve Omegle'de kendisini ararken karşıma Vales geldi.
Sen şu an kayıtta mıyız?
Videoyu kopyalamaya hazırdım.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Tipiniz.
Gerçekten mi? Selam. E, tuvaletteyken
Oğlum sen bayağı TikTok'u özendirmişsin ya. Ahmet Gezmiş hoş geldin. Açasım geldi ya.
aklıma TikTok geldi. Ve sanırım çok saçma bir şey yaptım. Klozette otururken düşündüm. Acaba on kilo sıçtım diyen insanlar doğru mu söylüyor? Ve
Oo babamla mı geldi? Reis hoş geldin.
tuvaletten sonra tartıldım. Kilom aynıydı ama bunu kurgulamam lazım. Çanta, içine on kilo un ve kurgu videomuz hazır.
Büyük emek var videosunda bu arada ya. Seviyorum ben sahnenin içeriklerini harbi.
Kesin tutmayacak. Evet, TikTok gerçekten garip bir yer. Sadece sıçma kurgusuyla altı saatte bir milyon izlenme ve otuz bin takipçi olduk. Ve yorumlardaki herkes bence ne olduğunu bile anlamadı. Sanırım bir şeyleri anlamaya başlamıştım. Bu hype'ı iyi değerlendirmem gerek. Bu video kesin tutacak. Şimdi size bedava nasıl TikTok izlenmesi alabileceğinizi söyleyeceğim. İlk olarak bedava izlenme için rastgele bir takipçinizi seçiyorsunuz. Daha sonra I P adresiyle yaşadığı yeri bulun. Ailesinin yerini saptayıp hepsini teker... <laughs> TikTok'u kurallarına göre oynama vakti geldi. Hype'ı kaybetmemem gerekiyordu ve bize gerçekten herkese hitap edecek sağlam bir video lazım. O yüzden dün attığım Omegle videosunu değiştirmeye karar verdim.
Eyvallah baba.
Videonun içine ise kalkmasını sağlayacak en ufak bir ayrıntı
Şu baba TikTok açsana. Baba sen TikTok'a girsene ya. Dur. Hemen adını yazıyorum babacığım. Hayır hayır. Baba sen şunu bak, sana WhatsApp'tan bir e, yazı attım. Onu Apple Store'dan indirsene. Bir üyelik aç orada. Birkaç tane fikrim var seninle.
bile koymayacaktım. Hızlıca Omegle'de videomu çıkabilecek bir kadın aradım.
Ama bana başlamam gereken şeyi söylemen lazım. Tamam, başlıyorum o zaman.
Videoyu tamamen kopyalama zamanım gelmişti.
İlk defa Omegle'ye giriyorum. Selam. Bir daha girmeyeceğim.
Gerçekten sıçarak nasıl ünlü olduğumu bilmiyorum.
Tipe bak ne ya.
Video üç milyon izlenme oldu ve tamamen yalan olmasına rağmen birkaç Instagram sayfası paylaşmış. Bu şansı kaybedemem. Daha fazla içerik üretmem gerek. Kaan, bana TikTok fikir lazım.
Dur bir de ama biraz düşünmem lazım.
Oğlum niye beatbox yapıyorsun?
Şimdi bir diyalog olması lazım. Annenle ilgili falan böyle. Annene falan söyleyeceksin. Sevgilimle yeni ayrıldım. Kameraya depresif falan bak, tamam mı? O sırada annem diyecek ve bu gelecek ekrana. <laughs>
<laughs> Bro.
Az önce dokuz yıllık sevgilimden ayrıldım. Ve anneme durumu açıklamam gerekiyordu.
Günaydın. Dün gece yatmadan önce üç tane daha video attım. Dün attığım videolar yüz bini geçmiş ve kırk üç bin takipçi olmuşuz. Bugün yine çalıntı birkaç video yapacağım. Oley. Sanırım çok garip bir şey oluyor. Omegle videosu iki saatte sekiz yüz bin izlenme aldı. Yorumlardaki herkes keşfetten geldiğini söylemeye başladı. Ve Instagram'dan inanılmaz bir şekilde takipçi almaya başladım. Ve TikTok'ta saatler içerisinde on binlerce takipçi geldi. Sanırım bir şey başardık. Sanırım artık TikTok'ta keşfete düştük.
Hayır. Bu büyüye kapılmamalıyım.
Videomu birçok edit sayfası sanki kendi videosuymuş gibi etiketlere boğmaya başladı. Ve videoya tek yaptıkları şey aslında şekilli yazı çıkarmak ve arka plana üzücü bir şarkı koymaktan ibaretti.
Selam.
Milyonlarca takipçisi olan onlarca Instagram sayfası videoyu paylaşmaya başlamıştı bile. Tamamen kurgudan ibaret olmasına rağmen kimse bunu sorgulamayıp yorumlarda kıza sövüyor. D M'den ise birçok kız bana yakışıklı olduğumu söylemeye başlıyordu. Bir günlük de olsa her yerde ben vardım. Ama yaptığım her şey yalandan ibaretti. Sanırım bir şeyleri kanıtlamaya başladık. Bu şansı iyi kullanmam lazım. İçerik kusma vakti geldi.
Günaydın. Bugün de yabancılardan çalacağım bir sürü içerik var. yetmiş altı bin takipçiyiz. Hadi başlayalım. Köpek balığıyla alakalı bir video.
Denizde ne yapıyorsun lan? Yüzüyor musun?
Üstünü değiştirmeyle alakalı video. Big Brain yapıldığı bir video. Eleştirisel bir sistem videosu. Sakın esnemeyin deneyi videosu. Kimse beni beğenmiyor videosu.
Beni kimse beğenmiyor.
Cenazemde ölü bir şekilde yatıyorumdur videosu. Daha çok içerik, daha çok içerik çalmalıyım.
Ne oldu?
Günaydın. Bugün deneyin son gündeyiz. Ve son kırk sekiz saatte toplam on dört tane video attım. Ve içlerinden bazıları gerçekten inanılmaz derecede patladı ve paylaşıldı. yüz üç bin takipçi olduk ve bir buçuk milyon beğeni aldık. Bugün de birkaç tane daha video yapacağım ve acıma son vereceğim.
Saniyenin bir hoşuna gitmeye başlamış, farkında mısınız?
Bir hafta boyunca TikTok'ta çalıntı ve uğraşılmamış videolar atarak ünlü olmaya çalıştım. Ve sonuç gerçekten komik, aynı zamanda üzücüydü. Yaptığım videoların tamamen kopya ve kurgu olması kimsenin umurunda bile olmadı. İzleyicilerin tek yaptığı yorumlarda random atmak ve övgü tükürmekti.
Ya.
Bu size ne kadar küçük bir detay
Babam indiriyor yazmış. Allah baba. Bak şimdi sana birkaç tane TikTok fikri vereceğiz buradan. Şimdi TikTok'ta bir haftada ünlü olmak yaz. Saniyenin e, videosunu izle. O video içerisinde bir takım fikirler var. O fikirleri uygulayarak birkaç tane video çekmeni istiyorum. Ve senin TikTok hesabını biz buradan boostlayacağız. Kurumuş boğazım e, olabilir. Çık böyle dışarıya bak baba. Sonra de ki çok yalnızım de. Tak kurumuş boğazım. İnsan babasına bunu yapar. Oğlum ek, o da yolunu bulsun ya. Geçen gün bana diyordu oğlum senin kesitlerini mi atsam YouTube'da bana iş çıkar diyordu. TikTok yapsın. Hayırsız evlat aşk olsun.
gibi gelse de genele baktığımızda çok büyük bir sorun. Yapılan bütün içeriklerin birbirinin klonu olması çok büyük bir sorun. Yapılan komik olayların, üzücü videoların kurgu olması çok büyük bir sorun. Bu içerikleri üretenlerin ünlü olabilmesi büyük bir sorun. İzleyenlerin ise bunları gerçek sanması daha büyük bir sorun. Her gün binlerce içeriği gözleri kapalı bir şekilde ve hiçbir şeyin farkında olmadan izliyorlar.
Dur baba girme.
Tek yaptığı emek hırsızlığı ve yalan videolar olan içerik üreticilerine beğeni atıyorlar. Çünkü içeriklerin çalıntı veya kurgu olduğunu anlamıyorlar. Tamamen fiyaskodan oluşan bu hesapla bile bir haftada bu duruma gelebiliyorsam, tamamen yabancılardan aldığım Omegle videosuyla ünlü olabiliyorsam, ortalıkta yüz binlercesi halen içerik üretmeye devam ediyordur. Senden sadece bir isteğim var.
Baba bir saniye.
Lütfen böyle bir insana dönüşme.
Girme.
Ve böyle insanları sosyal medyadan sil.
Adam! Göt ister ha. Adam!
Şu an herkes yardırıyor burada ama alttan alttan da eminim bir sürü kişi TikTok <laughs> hesabı açtı. Ulan adam da benim de elli k takipçim olsa çok güzel olur ya. Kral hareketli. Artık sıçarak nasıl ünlü olunur biliyorum. Videodan sonra TikTok indirip ünlü olmaya çalışanlar burada mısınız? Aferin oğlum. Babam mesaj attı. İnmedi ki daha. <laughs> Dur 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 dur. Dur dur baba boş ver. Bak TikTok'a girersen çıkamazsın. Bu arada çok güzel video yapmış. Harbiden ellerine sağlık Saniye kardeşim. Saniye ilk şey yaptığı videodan tanıyordum. Ee, Twitch'te ben o zamanlar yeni yayına başlamıştım. Çok fazla değildim yani. üç aylık beş aylık falandım. Belki de yedi sekiz ay olmuştu bilmiyorum. Böyle Twitch'te birileri <laughs> puanlıyordu falan. İlk orada keşfetmiştim. Sonra çok sevdim çocuğu. Hep izlemeye devam ettim. Evet evet buradaki altı yüz beş dislike TikTok fenomenleri veya TikTok aşıkları. Link kaçırdım ya, alın. Bunu izleyin oğlum, güzel güzel video yapmış. Seni o en üste koymuş daha bu videoda, sağ olsun. O yüzden sevdim. Alta koysaydı hayatta işim olmaz daha. Enis Kirazoğlu'na benziyor.